Doktor Sümer Oli Kalaboela. Arkadaşlar Squid Game'e düştüm ya.
Game'e düştüm, çaresizlik.
Olamaz böyle bir şey. Kebapçılar geldi, acıkmıştım. Dediler sana kebap vereceğiz. Vermediler. Beni buraya attılar. Oysa ki acıkmıştım. Neyse en azından karnımı doyurdu. Oyun başlayacak lan, ne oyunu? Anne korkuyor. Ee, yarın doğum günümü kutlayacağız. Video gelir belki ve gel, bel, belki gelmez.
Cam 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 cam. Bak deli.
Arkadaşlar Aybars'tan deli insan yok bu dünyada. Ee, ne olsak e, asker olamayacağıma göre. <coughs> Doktor Kimoya Aikate boyna. Squid Game, Squid Game diyor. Abi siz kimsiniz? Niye maske takıyorsunuz? Ee, korkuyorum. Korkuyorum nene. Babaanne. Babaanne korkuyorum. Siz hepiniz eşref teksiniz. Ba- babaanne korkuyorum. Saklambaç sıkıntı. İp atlama sıkıntı. Hadi. Hayır. Saklambaçla son sıkıntı. Diğerleri easy baby. I, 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 I. Oğlum koşsana. Biri ağlıyor. Aybars ağlıyordur. Ha, Koko Kumara, Ali Kaba Buela.
Red light. Green light. Red light. Green light. Red light.
Ve şu C R yedi içeceğim zaten sevmiyorum Ronaldo'yu. Messi daha iyi lan, gel buraya.
Red light.
Adam dans ediyor. Yes. Bir an bittiğini sandım var ya. I M dört yüz elli altı beni kimse yenemez. Bebeğin kafasına çıkmak istiyorum. Hoppa. Hoppa.
Ben bir keresinde çıkmıştım.
Evet. Oh yeah, artık bebeğin kafasındayım. <laughs> Artık yeni bebek benim. Yeni bebek benim. Bekleyin. Bir dakika. Vurun adamları. Çık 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 çık. Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum. Aa! on beş kişi Allah'ına kavuştu diyor. Evet, çarpı da çarpı. Çarpıyı çok severim. Sabah akşam yerim.
Ben de en çok en çok oyu oyu seçmiş. Ben de oyu seçerdim.
Sen oy seçseydim ben seni yerdim. Dok Doksimora eşek kale boyla. Lütfen adam akıllı bir şey çıksın. Askerler dancir dancir dastana. Lanlar gitmiş postana. Bili bili. Lan pentatlon muydu? Kırmızı kırmızı kırmızı. Ee, ya da e ben neyi seçeceğim? Ha, şurada. E, şu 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 şu. Şu şu şu. Hayır doldu. Nereye gideceğim? Ee, garip bir yere düştüm. Dağ başında soğuk varmış demişler ata. Atalarımız ne demiş? Dağ başında soğuk vardır.
Taksi mi oynayacaksın?
Evet. Ya çekil, ben oynayacağım Dakşi. Yes. Bismillah. Yes.
Aha yüz yirmi. Bu gay. Ama ay yüz yirmi numara X'e basıyor ve bir sürü savaşta herkesi öldürüyor. O yüzden bu yüz yirmi Pro. Ama yüz yirmi bunu oynamamıştı. yüz yirmi taş fırlatmamıştı. O top sektirmişti. Hadi artık kardeşim.
Donmuş bekliyor.
Davetiye bekliyor.
Her donmuş bekliyor.
<laughs> Ay yaptı yaptı yaptı. Sen ne yiyorsun? İnci sen ne çiğniyorsun? <laughs>
Sakın.
Çiğne bakayım bir. <laughs> Çok kötü çiğniyor.
Öyle yapıyordu.
Hadi artık Esma. Kes sesini Esma. Kes sesini Esma. Esma, Esma, eşek Esma. Yaptı mı? Hadi artık yürüyün. Hazır olduysanız yürüsenize. Lan yürüyün.
Sen ne çiğniyorsun? Sakız. Çiğne bakayım da.
Ve bitti. Nokta koydum, bitti.
Gol.
Bu plaka yerli başı dertli ya. Eski hali. Beceriksiz. Sektir. Bir daha. Beceriksiz. Beceriksiz. Çok geri çok geri çok. Hadi. Ben senin ben. Nokta koydum, bitti.
Hayır, hayır. O nokta koydum diyor. Nokta. Nokta değil ki.
Ve yaptık. İnci sen ne çiğniyorsun sakız? Çiğne bakayım. Ça ça ça. Ben göremiyorum.
Çay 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 iki, iki de.
He gideceğim. Ana yukarı çıktım. Şimdi buradan düştüm anam. Dede. Dede dede. E dede. İskele. Hadi. Dokuma koti minyadamida. Yapın artık Esma. Esma Nur. Hadi artık Esma Nur.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Minecraft'tan bunu oynuyoruz.
Bak şimdi böyle çıkılıyor. Ya kız sen uçuyor mu? Arkadaşlar bu kız uçuyor. Demedi demeyin. Atla.
Parlar.
Oha. Düştüm. Burada da zıkkım frontman gel buraya zıkkım.
Nereden burayı oradan?
Frontman'ın odasına baskın basacağım. Hem de dans ederek. Giriş giriş.
Arkadaşlar oyun bug olduğu için çıktım.
Gel lan buraya, sana ça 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 yapacağım bak. Ça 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 ça. Bak bana paramı ver. Para vereceğim dediniz. Döner parası. Bak ben sana dans yapayım. Sen bana ver parayı.
Arkadaşlar giriyoruz. Başladı oyunu.
Ben şey yapacağım lan. Bir dakika bekleyin. Şuraya geçeceğim. İnşallah zaman yeter. Şöyle emotes X nokta koydum bir. Ya şey olacak değil mi? Savaş olacak. Aynen aynen aynen. Lan lan lan. Bir dakika. Vurmasınlar bana. Sakın sakın bana vurma. Şöyle dönebilsem. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Tuvalete tuvalete. Aha, büyük savaş büyük savaş. Gel gel. Hayırdır lan. Hayırdır lan size. Hayırdır oğlum. Tuvalete geldiğinizde bir şey mi oldu lan? Tuvalete saklanıyor. Arkadaşlar. Tuvalete saklanıyorum, söylemeyin. Abi gelme. Abi vurma. Abi vurma. Abi vurma. Oo, kurtuldum. Ne diyorlar? Ah, aha isyan. İsyan. Gelin lan buraya. İsyan var. Aha geliyor geliyor. Frontman'ın odasına gidin diyor. O iş bizde, o iş bizde, o iş bizde.
Hadi bakalım. Bir dakika, silahı bırak kenara. Koş. Oğlum ne? Şu var. Nerede lan bunlar? Kim vuruyor lan? Lan arkamdan mı var? Kimsiniz lan? Neredesiniz lan? Bana mı sıkıyorsunuz? Bir dakika. Bir dakika. Hadi bakalım. Buradan. Çık çık. Nasıl düştüm lan? Neredeyim lan ben? En başa düşmüş. Şuradan gidiyorsun. Hadi. Çıktım yukarı. Şuradan düz git. Oyunun bug'lı arkadaşlar. Bak gözüküyor. Ha, burada pentatlon var. Allah yine düştüm. Bir dakika, en iyisi burada kalmak. Şöyle vur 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 vur. Duvara mı geliyor? Ne oldu? Kazandık mı? Ne oluyor? Yes. Frontman'in odasını buldu bizimkiler. Yes. Yedi kişi gitti diyor. Sıkıntı diyor. Ama frontman'i vuramadık işte. Bakın eski X'e basın. Bakın. İnsanlar zevk alıyor ya. Saklambaça gımık yeşiyle gidiyoruz. Gımık gımık. İnci sen ne çiğniyorsun? İnci bak hiç yakıştıramadım İnci. İnci sakız çiğnenir mi? İnci sen ne çiğniyorsun? İnci inci inci. Hoppa. Geldik. Mehmet Emir'in geberdiği yere. Bir önceki videoda Mehmet Emir burada Tahtalıköy'ü boylamıştı. Ben Mehmet Emir'e demiştim, bana ver demiştim. Bana ver demiştim. Bak dedim, Tahtalıköy'ü boylarsın dedim. Dinlemedi, dinlemedi Mehmet Emir. Eğer Mehmet Emir bu videoyu izliyorsan ben sana tüküreyim.
Ya bana ver dedim, takım değiştirecektim belki ya. Takım değiştirmeyi ben biliyorum, Mehmet Emir bilmiyor. Ben dedim bari takım değiştireyim dedim. Lan ben kıza yalvarıyorum, olamaz. Bu ne? Şaman. El Pelonisano. El Polonisano.
Yaralandı. Yaralandı.
Bu da ormanda doksan. Bismillah, bismillah, bismillah. Koş, koş, koş. Buradan buraya. Buradan. Kaç, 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 kaç. Bir dakika şuradan. İkisi de kare istiyor. Kaç, kaç, kaç. Üçgen yok bende. Haydi bakalım. Geldiler, geldiler. Öl taklidi yap. Şuraya. Lütfen çarpma. Lan kalktım, olamaz olamaz. Bir dakika. Elime yumruk alayım. Birileri gelirse kendimi savunurum belki. Şuradan geliyorlar mı? Korkuyorum korkuyorum. Gel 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 gel. Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Bir dakika gel gel gel. Gel gel. Lan lan lan. Bir dakika bir dakika. Çok, çok uzak duralım. İyi iyi iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet Emir babanı izle.
Abla ben de ben şey olarak hani Allah kabul etsin.
Mehmet Emir babanı izle.
Bunların yan taraftaki o ölmüştü yöneticinin kadın öldüğünde o altın başak siyah çaylarda dükkan varken.
Aha çıkış. Mehmet Emir babanı izle.
Aldım götürdüm, benim iki tane çocuğum oldu.
Ee, e bura değil mi çıkış? Giriş mi bura?
En pahalı çay oydu, yarım kiloluk mesela.
Giriş herhalde.
İki tane çocuğum oldu, çıkıp gelmediler.
Elma.
Anlaşılmıyordu kimin ne getirdiğini götürdüğü.
Mehmet Emir sen babanı izle. Sen olsan şimdiye boyamıştın tahtalıköy'ü.
Aynen. Mesela ben o zaman hani helal helal olsun hani hayır diye şey yaptım da ama hiç anlaşılmıyor. İnsanlar da mesela sonrasında geldi.
Şuradan.
Ben o zaman mesela üzülüyordum.
Close. Heh.
Niye gelmedi diyeyim ki diyorum ya.
Şöyle.
Ben bekledim.
Bismillah.
Sonra ben anahtarlık yaptırmıştım. Bunlar ayıcıklı çok güzeldi.
Mehmet Emir babanı izle ya.
Aşağıda falan bu Eymen'le oynuyor diye torunuyla. Ver dedim, geline de istiyor. Sen bir ilk önce gel yani çocuk görmeye de ondan sonra iste.
Allah'ım ya Rabbim, millet de amma şey ya.
Bir tane vermiştim de gelin çok beğenmiş de bana da ver, ver diyor. Yok dedim ben o bir tane dedim.
Mehmet Emir vallahi diyorum babanı izle ya.
İnsan bebek hediyesi alır gelirsin de.
Ha,
Ben de hediye şeyimi alıyorsun de.
aynen. Hani o yüzden bu şeylerde hiç kimse anlaşılmaya hiç gerek yok.
Mehmet Emir sadece babanı izle diyorum, başka bir şey
Hani
Aynen öyle.
demiyorum.
hayırında başka yere yap. Orada zaten bir dünya yerini pişiriyor kalıyor.
Bir dakika.
Ay ay şimdi kalabalık da zaten alışmış.
Şöyle öl taklidinde yap.
Ben mesela o Fahrettin abimin karısı mesela şey yapmam artık yani hiçbir şeyine gitmem gidiyorsun niye şey yapayım ki?
Yani turun bitmesine az kaldı diyor. Ya bak Mehmet Emir.
O zaman dükkandayken onun çocuğunu alıp gelip orada bununla oynuyorlardı biliyor musun yan tarafta?
Bak babanı izle, ileride bir böyle video çekeriz öğrenirsin.
Oğlan gezdiriyordu bir şey yapıyordu ya.
Tamam Mehmet Emir bak. Babanı izle.
Oynuyorlar şey yapıyorlar diye ben o zaman işte anahtarlık verdim gelmedi.
Açıyorum lan. Gel gel buradayım.
Vermiştim onu hani hediyeyi şey yapmayayım diye.
Ana vuramadım.
İşte çocuğu kayınvalidesi öldü gittim evlerine şeyle beraber gittik aşağıdaki Gülten teyzeyle beraber gittik.
Bu kadar basit ya. Çok basit, çok basit. Aha bebeği aldım.
O da bir şey aldı gitti.
Bebeği aldım.
Ha,
Hem hediyesini vermişsin.
Lan.
Bir de insan bir, bir
iki yüz
ha.
hatıra yer. Bir buradan çay
kırk altı.
Aynen mesela dükkandayken o kadar çoktu çünkü geliyorlardı biliyor musun?
Bebek bende.
Çok e, Fahrettin abi oralarda oluyordu. Hep çocuk oynuyordu. Karısı oynattırıyordu.
Beş kişi kaldı.
Karısıyla muhabbet ediyorduk.
Hı.
Çay kahve içiyorlardı hani. E bir gel yani hani sen de. Ben bekledim mesela onların gelmesini Aybars'ta çocuk görmeye gelmediler.
Gelin. Gelin bir kişi buraya gelsin.
Bu insanlar hep bana hep bana.
Hayır ya.
Ondan sonra ben de şey yaptım artık böyle yeni hani bir şey olduğunda yeni sonra dediğin gibi oturmaya gidersen. Çünkü çok fazla geliyor. Kimin ne getirdiği de anlaşılmıyor zaten.
Aynen benim de şeyde yazıyorum ben yazıyorum üstüne.
Git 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 git.
Ay yazıyorum da ne oluyor sanki de. Bugün hep eski arkadaşlarım orada neredekiler herkes değişmiş etmiş.
Bebeğim. Komaniko.
Hepsine hediyeyle gittim.
Bebeğin adı ismi bundan sonra Komaniko.
Ama onlar da bana gelmişler. Çocuğum evlendi.
Ben koydum benim gibi.
Aynen ev aldım. Gelmişlerdir ya.
Komaniko.
Ama böyle hani gelmeyince ben kızıyorum yani. Hani sonuçta yapılıyor bir değer var.
Komaniko Komaniko.
Sen de karşılığını şey yap. Niye yapmıyorsun yani? Ben yok yoksul halinde yapıyorsam siz de yapın yani bir zahmet.
Vallahi bıraktım. Lan adam bebeği aldık.
Aynen öyle. Aynen. Doğru diyor. Aysel nerelerde?
Aysel aradım işte yanlış şey perdeciye gitmişiz. e, Kadın var dedi. Kadına da diyorum ha. Senin diyorum oğlum diyor paylaşmıştım. Evet var oğlum falan diyor. Hiç bozuntuya vermeyerek gittiğim yer. Hem diyorum akrabaymışız şöyle şöyle çıkardı bin yedi yüz lira fiyat. Sonra videoyu gösterdim bu senin oğlum dedim.
Korkuyorum anneanne.
Kadını çaktım yani bir afaladı bir şeyler yaptı.
Baba ne korkuyorum.
Ha bu değil benim burası diyor. Ha dedim ha iyi dedim efendim gidelim dedim yani bin yedi yüz lira bilmiyor oluyor.
Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah.
İki katı ama yani yedi yüz lira ben çocuğa ekstra alıyorum bir de.
Hayır. Ananı ananı ananı. Ananı. Bu.
Ha.
İşte bu.
Çakar çakar. O Tanya internette bir şey görmüş de bunları gene aynı böyle karakterli bir şey istiyor bunlar.
İki kişiyiz. Hayır. Hadi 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 hadi.
Ben de diyorum karakterli karakterli olmasın, ne bileyim.
Yes. İp atlamaya üç kişi.
Alma artık, normal al, büyüyecekler.
Aman cam kırmaya.
E diyorum bunlar daha çocuk diyorum ben de diyorum.
Camcı da yok.
Gerek yok. Beş sene sonra birden perde değiştireceğim.
E, aynen. Perde eskimiyor zaten.
Ay benim mutfak yapıldı ya, ben şimdi onun orasında değilim. Dediğin gibi keserim koyarım. O Tuğba'nın da iyice kötü oldu o şey.
O sırada X'e basıyorlarmış.
E, Ko- Kalsa bile olur yani, çok şey değil çocuk odası.
Hadi iki kişi X. Lütfen ya. Yes. Yes.
Aynen, bir şey yok çocuk odası perdesi zaten öyle çok bir şey yok.
Hmm.
Kazandım mı ben şimdi?
Durak orası.
Kazandık mı? E, çok kişi
Şu
Uyursun bir şey yok.
X'e bastı.
an önemli olan benim mutfağımda mutfaktaki artık iyice erimiş, çok kötü olmuştu.
Kazandık.
Ama çok güzel perdeler var abla. Burayı yaptırsam benim çok hoşuma gitti.
Ve
Mehmet Emir baban izle.
Düz böyle ben onları çok seviyorum.
Senin yüzünden öldüm orada ya.
Düz beyaz komple. Altında da güpür gibi değil de kendinden desenli oluyor ya böyle nakışlı. Onlar çok güzel.
Sen olsan var ya Mehmet Emir
Onu da beğeniyorum.
aynen onlar güzel.
sen. Giderdin yine yeşil ışıkta. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun, yarın görüşürüz. Büyük ihtimalle görüşürüz yani.